Depremden zarar gören, etkilenen kardeşlerimizi bir nebze de olsa sevindirme adına bugün kardeşlerimize bisiklet hediye edeceğiz.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen ve konteyner kentte kalan yetim çocuklara bisiklet dağıtımı sürüyor. Hayrat İnsani Yardım Derneği, hayırseverler tarafından temin edilen 50 bisikleti depremzede yetim çocuklara dağıttı. Derneğin Kahramanmaraş Bölge Koordinatörü Muhammed Ubeyd Köşker, 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından yetim çocukları hiç yalnız bırakmadıklarını söyledi.
Deprem öncesi 220 yetim vardı bünyemizde. Deprem sonrası akabinde yetim kalan kardeşlerimizin de kayıtlarını oluşturarak toplamda 500 yetim kardeşimize hamilik yapmaya gayret ediyoruz. Bunlardan 400 civarında kardeşimizi, yetim kardeşimizi bursa bağladık. Tabii ki deprem süresi içerisinde psikolojik olarak etkilenen bu kardeşlerimize bisiklet desteği sağlıyoruz. Şu ana kadar 50 kardeşimize bisiklet dağıtımı yaptık. Bugünkü programda elhamdülillah 50 kardeşimiz sevinmesine vesile olduk. Depremin başından bu yana depremzede halkımızın yanındayız. Yareleri birlikte sarıyoruz inşallah.